Şubat 2015 yılı, zannediyorum Abant toplantılarının yanılmıyorsam 33.sü veya 34.sü olsa gerek. Konusu Türkiye'nin yönü, demokrasinin Türkiye problemi veya Türkiye meselesi gibi bir başlıktı. Süreç başlamıştı ve iktidarın bu tasallutu ve çirkin ifadelerle yüklenmesi devam ediyordu. O dönemde de o programı yaptığımızda gerçekten katılımda hiçbir sıkıntı yaşamamıştık. Sene 2015. Davet ettiğimiz insanların tamamı gelmişti. Programlar 3 gün sürerdi malum. Herhalde ikinci günün akşamında oraya katılan insanlardan böyle farklı düşünce, farklı anlayış, fikirde olanlardan böyle birer ikişer insanı akşam yemeğinde onları ayrı bir yere davet etmiştik. Tek tek. Aşağı yukarı belki 20'ye yakın insan vardı. Yani içinde hem Kürt aydınlarından diyeceğimiz insanlar vardı. Hem ulusal düşünce veya işte sosyalist düşünce veya liberal anlayışta olanlardan tutun da dini düşünceyi temsil edenlerden seküler anlayışın farklı renk ve tonlarına kadar kimler varsa yani orada farklılık hepsi oradaydı. Orada olanlardan birisi de işte Ömer Laçiner'di. Neyse onlara şunu sorduk. Dedik ki herkese bir soru soracağız. Herkes bu hususta fikirlerini, düşüncelerini, değerlendirmelerini yapsın. Biz de onları not alacağız. Onlardan istifade etmek istiyoruz. Bu iktidarın hizmeti, cemaati hedef alması meselesinin haklı yön ve gerekçeleri var mı? Bu hususta cemaat böyle bir çatışmanın sona erdirilmesi için yapması gerekli olanlar nedir? Ve bu süreç nereye evrilir ve sonrası ne olur? Böyle içinde birkaç soru barındıran tek bir cümle sormuştuk. Hakikaten herkes orada konuştu. Hani şimdi buradaki programın muhtevası gereği belki o kadar uzun uzun konuşamayacağız ama yani her birini özetleyen ve toplayan bir değerlendirme olmuştu. Söyleyeceğim zatın ifadeleri ve beyanları. Söz ona geldiğinde Kendisi sosyalist olan bir aydın, Türkiye'nin aydınlarından yazan, çizen, düşünen, hatta bundan dolayı malum 1960 ihtilalinde ordudan atılan bir adam. Söz ona geldi. İlk cümlesi şu oldu. Ben dedi bir cemaat güzellemesi falan yapacak halim yok dedi. Zaten dedi bizi buraya güzellemeler yapsınlar diye davet etmediler dedi. Ben dedi bir gerçeği inandığım kendi düşünce sistematiğimin içerisinde doğru gördüğüm noktaları paylaşacağım dedi. Birincisi, bugün Erdoğan'ın rahatlıkla dedi siyaseten bitmiş olduğunu söyleyebilirim dedi. Erdoğan dedi şu anda siyaseten bitmiş durumda dedi. Dolayısıyla dedi söylemleri ve eylemleri dedi artık birbiriyle uyuşmuyor ve birbirini beslemiyor dedi. Türkiye'ye özgürlük ve siyasette sivil güç ve iktidarı vaat eden, bir müddet buna devam eden ama şu anda gücü tam kontrole aldığına inandığında aslında demek ki içindeki gizli ajandayı devreye koymak isteyen bir anlayışın ortaya çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla dedi şu andan itibaren dedi daha fazla diktatörleşmesi, otoriter olması kaçınılmaz dedi. Bu bir. İki, siyaseten iktidarda ne kadar kalır bilmiyorum dedi. Ama dedi şunu söyleyeyim. İster dedi 15 yıl kalsın bundan sonra. Yani 2015'te söylüyor bunu. İster dedi 15 yıl kalsın. İster 25 yıl kalsın dedi. Şu bir gerçek. Bundan sonra Türkiye dünden daha az özgür, dünden daha fazla fakir olarak ilerleyecektir dedi. Ve dedi neticede iktidardan gidecektir dedi. Şöyle veya böyle. Ve dedi iktidardan gittikten sonra dedi geriye çok büyük bir enkaz kalacaktır. Çok ağır bir enkaz kalacaktır dedi. Ben dedi bu enkaz sonrası ne olur? Yani Erdoğan sonrası Türkiye ne olur meselesi üzerinde dedi birkaç şey söyleyeyim dedi. Bir kere dedi bu enkaz Türkiye'de var olan farklı anlayış, klik ve düşüncelerin bir ortak masa etrafında bir araya gelmedikten sonra çözülmeyeceğini baştan söyleyeyim dedi.
Bu mümkün mü sorusunu dedi isterseniz dedi, Türkiye'de var olan her bir klik, grup, anlayış, düşünce, inanç grupları üzerinden değerlendirebiliriz dedi. Mesela dedi, geleceği parlak görünen dedi Kürt hareketi gerçekten Türkiye'yi tek başına böyle bir enkazdan kurtarıp ayaklarının üzerine dikebilir mi diye sorsanız dedi, bana göre dedi bu mümkün değil dedi. Değil sadece Kürtler, çünkü sadece bir etnik yapı üzerine dedi bir ülke inşa edilemez dedi. Bir etnik düşünce üzerine olmaz ama onlarsız da olmaz dedi. Ha bunu dedi Türk milliyetçiliği cenahı kanadı için de söyleyebilirim dedi. Yani Türkçülük anlayışlarıyla da dedi bu enkazdan çıkılamaz dedi. Kemalist düşünceye gelince dedi, yani Kemalist düşüncenin aydını vardır, siyasi kanadı vardır ama dedi yani bunu ben bir siyasal ideoloji olarak görmüyorum dedi. Dolayısıyla dedi romantiklikle dedi enkaz altından çıkılmaz dedi. Kaldı ki dedi Kemalist düşünce ve anlayışın dedi bugünün siyasetine söyleyeceği çok yeni şeyler olduğunu düşünmüyorum dedi. Diğer bir mesele Alevi düşüncesi Türkiye için oldukça önemli olan ve gerçekten tabanı olan ve asırlardan beridir varlığını devam ettiren böyle bir inanç grubu tek başına bunu yapabilir mi desek bu da mümkün değil dedi. Yapamaz. Ne kadar iyi niyet olursa olsun tabanda olmak yetmez dedi. Çünkü bunun ülke içerisinde aydınının olması, öbür taraftan hakikaten iş dünyasında varlık gösteren insanların olması, yurt dışında meselenizi, projenizi, düşüncelerinizi anlatan ve ifade eden kanatlarınızın olması ve Türkiye'de en azından başkalarıyla irtibat ve koordine kurmada kanallarınızın açık olması çok önemlidir dedi. Onun için dedi, o da dedi bunu tek başına yapamaz dedi. Bu da mümkün değil dedi. Gelelim dedi cemaate. Cemaat bu meseleyi yapabilir mi deyince dedi, Orada da tek başına cemaat bunu yapar demiyorum dedi. Ama dedi bugün var olan bu bahsini ettiğim ister siyasal, ister dini düşünce, isterseniz felsefi anlayış, fikir farklılığı içinde var olan grupların içerisinde başka anlayış ve düşüncelere kanalları en açık olan yapı dedi, hizmet dedi veya cemaat. Dolayısıyla dedi, hatta şu anda etrafınıza bir bakın, bakın biz burada bu kadar farklı anlayış, düşünce sahibi insanlarız ve siz dedi, size bir sorun var. Siz bu benzeri bir toplantıyı Türkiye'de başka yerlerde davet edilip yaşadığınız oldu mu hiç dedi. Yani içinde hem Aleviler olsun, hem Kemalist olsun, hem işte solcu olsun, hem liberal olsun, hem sosyalist olsun, hem şeriatçı olsun dediğiniz insanlardan her birinin bir ortak masa etrafında karşılıklı görüşüp konuştukları, belli meseleleri paylaştıkları bir örnek hatırlıyor musunuz dedi. Onun için şunu söyleyeceğim dedi. Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin dedi. Cemaatin bu manadaki birikimi, yani kanallarının her tarafa, her cenaha açık olması. Bu bir dedi. Medya mensuplarının mevcudiyeti, bürokrasideki tecrübeye sahip, ona sempati duyan, seven insanların mevcudiyeti. Tabanda çok geniş manada karşılığı olan bir kitlenin olması. Yurt dışında yıllardan beri bu yana farklı ülkelerde açtıkları okullarla çok ciddi o ülkelerde sempatik bir çevre, çok ciddi o ülke insanlarından Türkiye'yi seven bir kesimin yetişmiş olması. Bunların her biri dedi bu ülke adına kullanılabilecek çok büyük avantajlar ve büyük kredilerdir dedi. Dolayısıyla şunu diyebilirim, elbette ki tek başına cemaat yapacak değil ama cemaatin bu birikimi, bu tecrübesi ve bu insan kaynakları nazarı itibara alınınca bir şey söyleyeyim dedi. Masada da o olmadan olmaz bu iş dedi. Belki onun tecrübeleri, belki onun o manadaki rehberlik ve desteğiyle bu inşa edilebilir. Aksi halde dedi boş hayaller, boş kuruntuların içerisinde olunmuş olur.